Bu dördü bir kilo gelen kalamarları da irili kalamarlar arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi üç yüz, üç yüz beşi, üç yüz onu, üç yüz ellisi, dört yüzü geldi oradan, dört yüz ellisi, beş yüzü geldi.
beş yüz,
Var mı? beş yüz onu orada, beş yüz ellisi, altı yüzü var mı? altı yüzden, altı yüz ellisi, yedi yüzü geldi. yedi yüz elli, sekiz yüzü orada, sekiz yüz ellisi var mı? sekiz yüz elliden fazlası arkamızda arkadaşlar.
Evet, bu güzel tekir tabağına beyler. bir kilo üç yüz gram. İçinde bir tane de kaya barbunu var hediyesi. Buraya böyle olduğu gibi dört yüz lira. Var mı? Efendim? dört yüz yirmi geldi. dört yüz elli oldu. yetmiş, seksen, beş yüz lira beyefendi. beş yüz on, yirmi, otuz, beş yüz elli, altmış, yetmiş, altı yüz, yirmi, otuz, altı yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, yedi yüz oldu.
<laughs> No. Allah Allah.
on. Buyurun.
Ah.
Bu üçü bir kilo yüz gramın da üç yüz lirası her yerde arkadaşlar. beşi, onu, on beşi, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, dört yüzü, dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı, dört yüz ellisi aslansın. Var mı? dört yüz altmışı, dört yüz yetmişi geldi, dört yüz sekseni, beş yüzü, beş yüz onu, beş yüz yirmisi. Yaz bakalım bir beş yüz yirmi burada. Benim için de öp babana.
Gel aslanım.
Aslansın.
Bir tek levrek olduğu gibi dokuz yüz gram, olduğu gibi dört yüz lira böyle. dört yüz on gel, beş yüz gel, beş yüz on geldi, beş yüz yirmi, altı yüz gel, altı yüz on gel, altı yüz yirmi gel, altı yüz otuz gel, altı yüz elli, altı yüz altmış gel, altı yüz yetmiş gel, yedi yüz gel, yedi yüz on gel, yedi yüz yirmi gel, yedi yüz yirmi lira on birden.
Bu dokuz yüz seksen gram gelen irili ufaklıya da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi üç yüz, üç yüz beşi, üç yüz onu, dört yüzü, dört yüz ellisi, beş yüzü orada, beş yüz ellisi, altı yüzü.
elli,
Öyle yok, eli indirmeyeceksin. Çünkü neden? Söyledik.
Ver altı yüz ben almıyorsun.
Orada
Aldım.
İstiyor musun?
Tamam.
altı yüz lirası orada arkadaşlar. Var mı altı yüzden fazlası? dört yüz elli, altı yüz ellisi arkada. Yaz bakalım bir altı yüz elli.
Evet, bir kilo. Bu kimden ya?
Hayır. Kimden? Mertcan'dan, Mertcan'dan.
üç yüz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, dört yüz.
beş yüz geldi.
Kimden? Çıldırmış o.
Bu irili barbunlardan satmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli, iki yüz altmışı geldi, yetmişi, sekseni, doksanı, üç yüzü, üç yüz onu, var üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, var üç yüz kırkı, üç yüz ellisi geldi.
altmış, yetmiş, doksan, yirmi, kırk, altmış,
üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, var mı üç yüz yetmişten fazla, sekseni, doksanı, dört yüzü, dört yüz onu, var mı dört yüz ondan fazla, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, var mı dört yüz otuzdan fazlası, dört yüz kırkı geldi, dört yüz ellisi, dört yüz altmışı, dört yüz yetmişi, var dört yüz sekseni, dört yüz doksanı, var mı dört yüz doksandan fazlası?
seksen, dört, yirmi, altmış, seksen, doksan beş.
doksan beş olmaz o baba. dört yüz doksan olmaz. Kemal Bey.
Üç tane bir kilo çipura. Burası da dört yüz lira böyle. dört yüz on, dört yüz yirmi geldi. dört yüz on, beş yüz geldi. beş yüz on geldi.
yirmi.
beş yüz yirmi geldi.
beş yüz otuz.
beş yüz otuz, altı yüz geldi. altı yüz burada. altı yüz lira. Karaburun Ergin.
Bu bir kilo yedi yüz gram gelen yumurtalı tek topanın da arkadaşlar. Buranın da iki yüz on lirası var.
Yaz.
iki yüz yirmisi, iki yüz ellisi geldi buranın. iki yüz altmışı, üç yüzü, üç yüz onu var, üç yüz ellisi, üç yüz yetmişi.
Bir taban yedi.
Var mı üç yüz yetmişten fazlası? Yaz bakalım.
Evet, iki tane çupra yakışıklı. Böyle yedi yüz elli gram gelmiş ikisi. Buraya iki yüz elli lira. Yaz. iki yüz elli, iki yüz altmış, yetmiş, üç yüz. üç yüz on. üç yüz on. üç yüz elli, altmış, dört yüz dedi beyefendi. dört yüzün üstü var mı? dört yüz on dedi beyefendi. yirmi, dört yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, beş yüz oldu. Vereyim mi? Afiyet olsun.
Bu bir kilo dört yüz gram gelen irili ufaklı barbunlara da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz. iki yüz beşi, iki yüz onu geldi, iki yüz on beşi, iki yüz yirmisi, iki yüz otuzu, iki yüz kırkı, iki yüz ellisi, iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi, iki yüz sekseni, üç yüzü geldi buranın. üç yüz onu, üç yüz yirmisi, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı. Var mı üç yüz altmış, dört yüzden var, dört yüz ellisi geldi. dört yüz ellisi orada. Var mı dört yüz elliden fazlası? Yaz bakalım bir sanayi. Gel. Bu bir kilo sekiz yüz elli gram gelen tek yumurtalı topanın da arkadaşlar iki yüz otuz lirası var buranın. iki yüz ellisi, iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi, iki yüz sekseni, iki yüz doksanı, üç yüzü, üç yüz onu, üç yüz yirmisi. O yaz diyen arkadaş neredeydi? üç yüz yirmisi burada var mı? üç yüz, üç yüz otuzdan fazla üç yüz kırkı geldi. Yaz bakalım.
Evet, bir kilo var mı? yüz elli lirası var bunun isteyen. yüz elli geldi, yüz elli beş geldi. yüz altmış, yüz altmış beş geldi. yüz yetmiş burada. yüz seksen geldi. seksen beş geldi. doksan geldi. iki yüz geldi. iki yüz beş dedik, on dedik baba. Ver iki yüz on bakalım.